HAVELSAN Yıldız Açık İnovasyon Merkezi WINNOVATION İnovasyon Kampı'na ev sahipliği yaptı. WINNOVATION, Avrupa Birliği'nin Ufuk yirmi yirmi Araştırma ve Yenilik Programı tarafından desteklenen EQUALS E U projesi kapsamında farklı ülkelerde gerçekleştirilecek olan on iki inovasyon kampından biri. Havelsan'ın öncülüğünü yaptığı WINNOVATION İnovasyon Kampı'nın teması savunma ve güvenlik sektörlerinde çalışan kadınlardı. İki gün süren WINNOVATION İnovasyon Kampı, Savunma Sanayi Kuruluşları'nın, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığı temsilcilerinin, akademisyenlerin ve öğrencilerin katılımıyla gerçekleşti. HAVELSAN Kurumsal İletişim Müdürlüğü'nden Beyza Karaman ve Kerem Koçi'nin sunuculuğunda gerçekleşen WINNOVATION İnovasyon Kampı, HAVELSAN Ar-Ge Teknoloji ve İnovasyon Direktörü Doktor Taceddin Köprülü'nün açılış konuşmasıyla başladı. HAVELSAN Süreç Yönetimi Uzmanı Arzu Aygüneş Ilgaz, Havelsan'da kadınların rolü hakkındaki konuşmasını gerçekleştirdi. Moderatörlüğü T R T Spikeri Ayşegül Bıyık Yıldırım tarafından yapılan panelde Savunma Sanayi Başkanlığı Ar-Ge ve Teknoloji Yönetimi Daire Başkanı Doktor Şaduman Aziz, Türkiye'nin ilk kadın F on altı pilotu Berna Şen, Aselsan H B T Kalite Yönetim Direktörü Ayşegül Pişkin, Savunma Sanayi Başkanlığı Türbinli Sistemler Müdürü Bedriye Çubuk Cicioğlu ve Roketsan TAPA Direktörü Doktor Suzan Koç panelist olarak katıldılar ve savunma sanayinde başarı basamaklarını nasıl tırmandıklarını, karşılaştıkları zorlukları ve bu zorlukları nasıl aşmayı başarabildiklerini açık yüreklilikle paylaştılar. WINNOVATION İnovasyon Kampı'nın ilk günü savunma ve güvenlik sektörlerinde çok büyük başarılara imza atmış üç kadın girişimcinin ilham veren girişimcilik hikayelerini paylaştıkları Girişimcilik Hikayeleri bölümüyle devam etti. Konuşmacılarımız Simtek Simülasyon Teknolojileri kurucusu Gül Meltem Kulalı, Neon Havacılık kurucusu Sibel Cimbaş ve Mapsis kurucusu Filiz Akkaş'tı. WINNOVATION İnovasyon Kampı'nın ilk günü, geleceği şekillendireceklerine yürekten inandığımız gençlerimizi temsilen ODTÜ Elektrik ve Elektronik Mühendisliği Bölümü öğrencisi Şevval Belkıs Dikkaya tarafından yapılan kapanış konuşmasıyla sona erdi.
Kampa katılan konuşmacılar WINNOVATION panelistlerinden Türkiye'nin ilk kadın F on altı pilotu Berna Şen eşliğinde Airbus simülatörünü deneme fırsatı buldu. İnovasyon kampında gerçekleştirilen hackathon'da Türkiye genelinden yirmi altı ekip yarıştı. Kazanan ekip Havelsan'da aday mühendislik ve Avrupa Birliği Ufuk yirmi yirmi programı kuluçka olanağı elde etti. Savunma ve güvenlik sektörlerinde çalışan kadınlar konusunun işlendiği WINNOVATION canlı yayın aracılığıyla binlerce kişiye ulaştı. WINNOVATION, E U Equals küresel hareketinin parçası olarak on dokuz ülkeyle paylaşıldı. Programın tümünü izlemek ve yeni fırsatları takip etmek için HAVELSAN Yıldız Açık İnovasyon Merkezi'ni ve yıldız nokta havelsan nokta com nokta tr'yi takip edin.